Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süt keçilerinin verimleri nasıl hesaplanır onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle güzel e, yeşil bir yer bulduk. E, fırsat bulmuşken de hızlı hızlı anlatacağım. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Dikkat çekmek istediğim bir iki husus var. Kanalımızda bir video yapmıştık. Süt verimini paylaştığımız, kendi işletmemizin süt verimini paylaştığımız bir video var. Onu da şuraya bırakırım. Oradan e, bizim işletmenin süt verimini yine Halep keçisiyle alakalı da bilgi edinebilirsiniz. E, şimdi süt verimi hesaplanırken günlük hesap yapılıyor. Bu tabii yanlış. Yıllık hesap yapmak lazım. E, günlük hesaplar aldatabilir. E, mesela ne diyorlar? Günlük dört kilo, beş kilo, üç kilo neyse sütü var diyorlar. Şimdi bunu hiç bilmeyen birisi hesapladığı zaman soruyor, laktasyon süresi ne kadar diyor. Yani bu hayvan bir sezonda kaç gün boyunca sağlıyor diyor. iki yüz elli gün diyorlar, üç yüz gün diyorlar, iki yüz gün diyorlar. Bunu üç litreyi, dört litreyi iki yüz günle, iki yüz elli günle çarptığı zaman e, çok büyük e, rakamlar çıkıyor tabii ki de. Bu da insanı aldatabiliyor. Çünkü keçi her zaman sabit vermiyor. Yani bu bahsettikleri üç litre, dört litre e, pik seviyedeki rakamlar. E, söylerken de e, genelde üreticiler, yine mal satmak isteyenler pik seviyedeki verimi söylerler. Yani bu keçi en yüksek nereyi gördüyse, atıyorum beş litreyi gördüyse e, keçinin sütü beş litre diye söylerler ama bu beş litreyi sadece belki de bir gün görüyor, iki gün görüyor, bir hafta görüyor. Ondan sonra tekrar inişe geçiyor. Yani hayvan diyelim Şubat gibi, Mart gibi doğurdu. E, doğumdan sonra tabii havaların da ısınması lazım. Keçinin beli ısınacak indirmesi için. Beli ısınıyor. Sonra böyle yeşil yemeye başlıyor. Mesela artık bizim de yavaş yavaş yükselişe geçti. Mayıs gibi, Haziran gibi pik seviyeye ulaşıyor. Geçen sene de öyle olmuştu. Bu sene de muhtemelen öyle olur. Gitgide süt miktarımız artıyor. Mayıs ayında, Haziran ayında pik seviyeye ulaştığı zaman diyorlar ki işte beş litreyi gördü. beş litre bunun verdiği süt diyorlar. Tabii doğru, yalan değil. Yalan söylemiyorlar. Verdiği sütü söylüyorlar ama bir yıl boyunca hesap yapılmadığı zaman ilk başlayacak insan bunda yanılabilir. Peki hesabı nasıl yapacağız? Bir sene boyunca vermiş olduğu süte bakacağız. Burada da ortalama alınabilir. Atıyorum bu hayvan iki yüz gün, iki yüz elli gün sağlıyorsa e, toplamda vermiş olduğu, yani illa günlük verimi ölçmek istiyorsanız toplamda bir yıl boyunca vermiş olduğu sütü gün sayısına böldüğünüzde günlük verimi çıkar. O da iki litrelere, iki buçuk litrelere falan denk gelir. E, bu da çok güzel e, bir şey. Yani yıl boyunca ortalama iki litre süt vermesi demek, e, iki yüz elli gün sağlam bir hayvanın beş yüz litre süt vermesi demektir. Ama biz de burada hesabı yaparken bu şekilde yaptık. Yıllık bir hesap yaptık. Yine e, bırakmış olduğum videodan bakabilirsiniz. E, bir yılda bir keçi ne kadar veriyor? E, hesaplama bu şekilde yapılır. Siz de hesaplarınızı eğer buna göre yaparsanız yanılmazsınız. Mesela keçi almaya gittiğinizde süt verimini sorarken günlük ya da haftalık hesapları değil de yıllık hesabını sorun. Yani bir senede bir laktasyon süresince bu keçi ne kadar verdi diye sorarsanız daha sağlıklı olur. Bunda tabii önemli bir husus şu da var.
Laktasyon süreleri her keçinin bir olmayabiliyor. Mesela bir keçi beş litreyi görüyor, bir keçi dört litreyi görüyor pik seviyede, e, baharda. E, şimdi dört litreyi gören keçi biraz daha kötü gibi geliyor tabii izlenim olarak ama e, laktasyon süresi uzun. Diyelim ki iki yüz elli üç yüz güne kadar sağılabiliyor. Sabit, e, çok inme çıkma yapmadan üç yüz gün belki iki yüz seksen gün, iki yüz yetmiş gün sağılıyor. Ama öbür beş litreyi gören keçi belki de laktasyon süresi düşük, iki yüz gün, yüz seksen gün sonra belki sütü kesiyor. E, yıl bazında hesapladığınız zaman e, sizin hesapta daha az süt vermiş oluyor. O yüzden e, günlük hesaplar, günlük vermiş olduğu verim e, bizleri yanıltır. E, her zaman için yıllık hesaba bakmamız gerekiyor. Şöyle merayı da hayvanları da göz ucuyla kontrol edelim. Yol kenarındayız. Yola da çıkabilirler. Şurası da yeşil güzel gelmişken burada videoyu çekmek istedim. Şuradaki oğlağımızı inşallah biraz sonra vereceğiz. Biraz sonra Kocaeli'den e, bir izleyicimiz gelecek yolda şu an. İnşallah ona da erkek oğlağını teslim edeceğiz. E, böyle Kars'a da vermiştik. Yine iki üç daha isteyenler var. Erkek oğlağımız böylece iki tane kalıyor sanırsam. iki ya da üç tane kalıyor. E, yeni doğanlarla birlikte üç tane kalıyor. E, onları da muhtemelen seneye kurbana bırakırız. E, videoyu kısa tutacağım. Anlatmak istediklerimizi sanırsam anlattım. E, şöyle videoyu ben e, ne anlatmışız, ne anlatmamışız izleyin. E, anlatmak istediğimiz, unuttuğumuz bir nokta varsa onları da tamamladıktan sonra videonun kapanışı için tekrar e, buluşalım. Evet, genel anlamda anlatmak istediklerimizi anlatmışız ama bazen ifade ederken yanlış ifadeler kullanabiliyoruz. Bu da karşı tarafta yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor. Yanlış anladığınız ya da tam netleşmeyen noktalar varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Diyelim videomuzu bitirelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.